Merhaba arkadaşlar, ben Özyeğin Üniversitesi'nden Ercan. Öncelikle ülkemizde yaşanan sıkıntılı olaylardan dolayı üzüntümüzü belirtmek isteriz. Umarız her şey bir an önce yoluna girer. Ee, yarım kalan U M Ö B on altı ile ilgili olarak da organizasyon ekibine öncelikle teşekkür ederiz emeklerinden dolayı. Ama üzülmesinler, en iyi buluşma yarım kalandır. Ee, biz U M Ö B on yediye aday olan organizasyon olarak, e, U M Ö B on yediyi Gökçeada'da gerçekleştirmek istiyoruz. Gökçeada'da gerçekleştirmek istememizin birçok sebebi var. Ee, bunlardan ilki bildiğiniz gibi Mimarlık Öğrencileri Buluşması, e, Türkiye Mimarlık Öğrencileri Buluşması adı altında ilk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında Gökçeada'da gerçekleştirildi. Ee, Gökçeada'da gerçekleştirmesinin de birçok sebebi vardı. Bunlardan ilki, e, ulusal mimarlık öğrencileri şehirlerde yaşayıp şehirlerin o bunalımından kaçarak mimarlık öğrencileri arasında, mimarlık camiasında bir iletişim ağı kurmak istediler ve bu amaçla şehirden uzak, e, bir alan seçerek, e, iletişimi kuvvetlendirerek birbirini anlamak istediler. Bu yüzden de Gökçeada'yı seçtiler. Gökçeada, e, bin dokuz yüz doksan üç yılında olduğu gibi hala bakirliğini koruyan ve doğal güzellikleri olan bir ada. E, doksan üç yılında nasıl, yani nasıl gittilerse aynı biz de iki bin on yedi yılında tekrar giderek orada aynı felsefede buluşmak istiyoruz. Ee, bununla birlikte Gökçeada'da buluşmak istememizin diğer sebeplerini size Mehmet arkadaşım anlatacak.
Hı hı. Merhaba arkadaşlar. Ee, Türkiye Ulusal Mimarlık Öğrencileri Buluşması'nın ilki doksan üç yılında Gökçeada'da yapılmasının yanı sıra ekip olarak da bizim halihazırda Gökçeada'da atmış olduğumuz bir takım temeller mevcut. Özyeğin Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi üç senedir Gökçeada'da düzenli olarak tasarım çalıştayları yapmakta. Bizim ekibimiz ve arkadaşlarımız olarak da bunlara düzenli olarak katılmaktayız. Ee, bunlara katılım göstermiş olduğumuz için hem yerelden, e, tanıdıklarımız mevcut hem de adayı oldukça iyi bilmekteyiz. Ee, olası bir U M Ö B on yedi, e, organizasyonunda en az kendi ist-, evimiz olan İstanbul'da düzenleyecekmişçesine Gökçeada'da iyi bir organizasyon düzenleyeceğimize inanıyoruz. Ee, hayalimizde Gökçeada'da tıpkı bin dokuz yüz doksan üç yılında olduğu gibi doğayla iç içe, şehrin gürültüsünden, kargaşasından uzakta çadırlarda yaşayabileceğimiz, çadırlarda kalacağımız, akşamları kamp ateşi etrafında toplanabileceğimiz güzel bir organizasyon var. Ee, bunu yapmak için de gereken tecrübe ve birik-, bilgi birikimine sahibiz. üç senedir belediye, Gökçeada Belediye Başkanlığı muhtarlığıyla işbirliği halinde tasarım çalıştayları düzenleniyor.
Ee, bunların da resimleri ara ara dönmekte. Buradan da oradaki yapmış olduğumuz bir takım çalışmaları görebilirsiniz. Ee, bir diğer sebebi de e, Gökçeada'da doksan üç yılındaki abi ablalarımızın neden orada yapmak istemesi. Bu işin biraz felsefesi. Ee, üzülerek değinmek istiyorum. O dönemlerde biraz si- siyasi olaylar karışıktı. Şu anda da maalesef üzüntülü zamanlar yaşıyoruz. Belki de bunları düşünmemiz için kentten uzaklaşıp biz sadece binaları değil aynı zamanda toplumu da imar edecek olan mimarlık öğrencileri olarak e, kafamızı şehirden dışarı çıkartıp aslında Türkiye'de neler oluyor bunları daha özgür bir şekilde, daha rahat bir şekilde belki de tartışabiliriz.
Bunların yanında mimarlık öğrencileri olarak biz e, gücümüz olduğuna inanıyoruz. E, her buluşmada e, Türkiye'nin her yerinden öğrenciler bir araya gelerek kendi şehirlerinde, kendi okullarında, kendi çevrelerinde neler yaşadıklarını birbirlerine aktararak bir e, ortam oluşturuyorlar ve bu bilgi aktarımı tecrübeye dönüşerek gelecek yıllara aktarılıyor. Ee, biz bunun bir gücü olduğuna inanıyoruz. Bir, bu öğrenciler bir araya gelerek e, belki mimarlık camiasına, işte Türkiye camiasına, belki hani bu gücü kullanarak daha etkileri olan bir hale dönüşebileceğine inanıyoruz. Bu felsefede tekrardan Gökçeada'ya giderek e, mimarlık öğrencileri buluşmasının zeminini tekrardan kurmak istiyoruz. E, bildiğiniz gibi UMÖB on altı İstanbul'da gerçekleşti. Maalesef yarım kaldı. UMÖB on altı buçuk Ankara'da gerçekleştirilecek. Biz UMÖB on yedinin tekrardan bir şehirde gerçekleştirilmesini istemiyoruz. Çünkü yani daha bundan önceki anlattığım sebepler de benzer olarak şehirden zaten kaçmak istiyoruz. Şehirde bu kargaşada, bu güvensiz ortamda tekrar oturup birbirimize anlatabileceklerimiz zor. Güvende hissetmiyoruz bir kere. Hani soyutlanmış hissetmiyoruz. Kendimizi birbirimize aç, açabileceğimiz ortamda hissetmiyoruz. Bu yüzden ilk başladığı yer olan Gökçeada'ya giderek e, tekrardan o kendimizi bu gürültüden, güvensiz ortamdan, kargaşadan uzaklaştırarak e, birbirimiz arasındaki bağı kuvvetlendirmek istiyoruz. Böylece hem aramızdaki bağın camiaya bir güç katacağını ve etki edeceğine inanıyoruz. Ee, Mehmet'in de değindiği gibi Gökçeada'ya üç yıldır gidiyoruz ve orada gerçekten iyi bir bağlantımız var. Adayı biliyoruz. Ee, orada olası bir organizasyonda sizleri güzel ağırlayacağımıza inanıyoruz. Ee, bununla birlikte şimdi Özyeğin Üniversitesi öğrencisiyiz ikimiz de ama şey olarak algılanmasın. Hani organizasyon ekibi Özyeğin'den oluşuyor falan diye. Biz buna karşıyız. Yani kalkıp UMÖB on yedinin Özyeğin adı altında ya da bunun yani işte ön plana çıkmasını istemiyoruz. Organizasyon ekibimizin içerisine Kocaeli'den de, başka okullardan da, Çanakkale'den de öğrenciler var. Ve sizlere de söylüyoruz, hani Gökçeada bağlantınız varsa, Bu organizasyona katkı sağlamak istiyorsanız ya da ekibin içerisinde yer almak istiyorsanız lütfen gelin. Bu hepimizin buluşması, kimseye ait olmayan bir buluşma, hepimizin, hepimize ait olan bir buluşma ve birlikte daha güzel işler çıkartabiliriz. Ya, bu ekiple de çıkartırız. Yani sayımız şey olarak algılanmasın, yani çıkartamayacaklar, birilerini topluyorlar gibi de algılanmasın. Ee, biz sadece bunun kolektif bir çalışma olduğuna inanıyoruz ve birlikte daha güzel şeyler yapabileceğimize inanıyoruz. O yüzden hangi üniversiteden olursanız olun buyurun gelin. Özellikle İstanbul'daki U M Ö B on altının organizasyonuna katılamamış, katılmak isteyip de katılamamış öğrencilere de kapımız açık. Buyursun, gelsin herkes. Hep birlikte yapalım. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Birbirimize olan katkılarımızla daha güzel bir organizasyon yapacağımıza inanıyoruz. Ee, U M Ö B on yediyi Gökçeada'ya davet ediyoruz. Oylarınızla inşallah Gökçeada'ya gideriz.
Hı hı.